Ürünlerini 21 ülkeye gönderiyor. Hedef e-ihracatla tüm dünya. 21 ülkeye mutfak dolabı, banyo dolabı, genç ve çocuk odaları, ahşap iç oda kapıları ihraç eden Saray Doors, e-ihracat yatırımlarıyla ihracatına güç katarak büyüme hedeflerini sürdürdü. Saray Doors Yönetim Kurulu Başkanı Ali Erçiftci, “İşimizi kolaylaştırması, ürünlerimizin dış pazara olan yolculuğunda bize yardımcı olması için Turkish Exporter'a üye olduk. Üyeliğimizi uzun yıllar sürdürebilmeyi hedefliyoruz” diye konuştu. Konya'da bir üretim tesisi ve Belçika'da bir showroom'la 60 kişiye istihdam sağlayan Saray Doors, ürünlerini e-ihracatla dünyanın her noktasına ulaştırıyor. Firmamızın ihracat hacmini artırmak için pazar araştırmalarını doğru şekilde yapmaya önem veriyoruz diyen Erçiftci, sürekli değişen ve gelişen bir dünyada ülkelerin stratejik üstünlük sağlaması ve büyüyebilmesi için ihracat ve ihracatta sürdürülebilirlik oldukça önem arz etmektedir yorumunu yaptı.